Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size güzel Antalya'mızdan selam, sevgi, saygılar gönderiyorum. Fora Spor Salonu'nda yüzmemi yaptım. Kendimi geliştiriyorum. Olimpiyat şampiyonuna hazırlanıyorum. Dünya şampiyonuna hazırlanıyorum. Türkiye'min güzel insanları. Sizlere yalvarıyorum. Bakın bayramda lütfen az yiyin. Ramazan'daki açlığınızı Ramazan'dan sonra kapatmamaya çalışın. Lütfen az yiyin. Heyecanımı <laughs> bağışlayın. Çünkü sizleri seviyorum. Hastanelerde yer yok. Yoğun bakımlarda yer yok. Acillerde yer yok. Sıra veriyor deyip sızlanıyorsunuz. Tabii ki sıra verecek. O kadar hasta insan var ki. Avrupa'nın en obezi biz olmuşuz ya. Lütfen, lütfen az yiyin. Yediklerinizi yakın. Hareket edin. Ne kadar hareket o kadar bereket. Bilim insanları keşfettiler. Hareketsizlik, hareketsizlik en büyük hastalık. Bütün hastalıkların sebebi hareketsizlik. Doğada gezen canlıların veteriner var mı? Yok. Peki bizim doktorlarımız olsun. Bunlara bir şey demiyorum. Hastanede olsun. Ama kapasiteler doldu. Siz dolduruyorsunuz. Lütfen beni bağışlayın. Beni bağışlayın. Sizleri seviyorum. Benim gibi olmak istiyorsanız işte bakın 75'e merdiven dayandı delikanlı. 120 artı KDV, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.